Hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bu hafta sizlere uzun zamandır benden istediğiniz D T üç yüz Pro isimli akıllı saatin videosunu çekeceğim. Biraz uzun zaman sonra geldi diğer kanallara, diğer sayfalara göre. Bunun sebebi şu. Ben saatleri, aldığım saatleri uzun süre en az bir ay kullanmadan bir video çekmek istemiyorum. Çünkü bunu tam olarak deneyimlemek istiyorum. Gerçek anlamda bir kullanıcı kullanırken bunu neler yaşar, şarjı ne kadar gidiyor, stabil mi, uygulaması nasıl, senkronizasyonu nasıl, telefona bildirimi nasıl, işte konum var, konum nasıl falan hepsini tam olarak size aktarabilmek için böyle bir ay bir deneyim yaşadıktan sonra sizlere videosunu çekiyorum. İlk deneyimimden bahsedeyim. Ben saati beğenmedim arkadaşlar. Tip olarak güzel ama işlev olarak güzel değil. Biliyorsunuz ki biz görünümünü değil, işlevini baz alıyoruz kalitesinde. Görüntü olarak evet Apple'ın saatine benziyor. İşte iki tuş var falan filan ama işlev olarak bence stabil bir saat değil. Memnun kalmadım. Zaten üstten çekerken özelliklerinden bahsederken bundan da bahsedeceğim. İlk izlenimden bahsediyorum. Benim için hala number one gerçek anlamda bu. Hadi geçelim videomuza başlayalım. Ve kutusundan çıkaralım hemen. Şöyle attık. Bir tane şöyle Apple'ın şarj aletine benzeyen bir şarj kablosu. Bir tane de saatimiz çıkıyor. Şimdi bir tane işte gri kasa, gri kordon. Ve şöyle bir tane renkli lastik, böyle hasır. Yani şurası hasır. Aynı zamanda lastik bir yedek bir tane bileklik. Geçelim saatimize hemen. Kadranları bu şekilde. Bir tane şöyle dönen Apple'ın kadranına benzeyen bir kadran. Yanında böyle bir tane var. Burada bir tane var. Kadranları böyle. Alttan çekince bildirimler. Üstten çekince işte şey menüsü, telefonun bağlantısını kesebiliyorsunuz. Parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Şu konum, konumu görmek için onu göstereceğim uygulamadan. Şu Alipay ödeme, bu kare kod, Alipay ödemesi falan filan demiş. Şöyle ekran tıklayınca ne çıkıyor? Şöyle en son kullandığınız uygulamalar çıkıyor. Yine bu yuvarlama tuşu kadranı değiştiriyor. Aynı zamanda menüye giriyor. Alttaki tuşta menüye giriyor ve çıkıyor. İki tane tuş var. Şurada mikrofon var. Şurada bir tane hoparlör var. Şarj aleti şöyle göstereyim. Durmuyor yani, yapışmıyor. Ufak bir çekim var ama yapışmıyor arkadaşlar. Böyle hop düşer. Şöyle yapayım. Düştü mesela. Yapışmıyor. Hı. Şu yuvarlama tuşu klasik. Apple'ın menüsüne benzeyen bir menü var. Şöyle iki kere tıklayalım. Böyle bir menü stili var. Böyle bir menü stili var. Şimdi içinde ne varmış bakalım. Kalp atış hızı, tansiyon, kandaki oksijen, veri, işte uyku verileri. Ondan sonra dur lan nereye gitti?
Kendi kendine hareket ediyor işte, görüyorsunuz. Arkadaş. Böyle bakayım daha iyi. Evet, parlaklık ayarı şurada. Uyku, hava durumu. Klasik zaten bunlar artık hepsinde var. Cep telefonu bağlamak için kare kod. İşte sen ve ben, yani bu konum için ona bakacağız. Kan şekeri. Bunu uygulamayı kurun, senkronize edin falan filan bir şeyler diyor. Bu barometre herhalde. Açık havada koşu. Kalp atış sensörü var. Kronometre var. Klasik işte her, aynı klasik şeyler var. Yani tam ekran değil. Şu çerçeve kadar ekran yine. Tam ekran bir türlü yapamıyorlar yani. Bir sıfıra sıfır olmuyor. Niyeyse bilmiyorum ama Çinliler ya bunu özellikle yapmıyorlar. Bakın ekranı görüyor musunuz? Ekran bu kadar. Yani şuradaki kalın çerçeveyi görüyorsunuz. Yani hani böyle tam ekran, full ekran, full H D, dört K, beş K, sekiz K ekran, inanmayın yani bunlara. Şimdi saatin içi böyle. Uygulamaya kuralım. Ama falan bakalım. Şarjı bana ne kadar gidiyor bir gün. Telefon bölümüne bakalım, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi saati koyduk, telefonu koyduk. Şöyle V R Fit Pro'yu indirdik. Bunu hatırlıyorsunuz. Daha önceki zaten bütün saatlerde bunu kullanıyor. Şimdi buna e, kayıt mayıt yapmak lazım. Ben daha önce kayıt olmuştum. Öyle giriş yapacağım direkt. Buna hani bütün bilgilerinizi doğru vermek zorunda değilsiniz. Şuna bir giriş yapayım, geliyorum hemen. Evet, girişi yaptım. Uygulamanın içine girdim. Şuradan cihaz ekle diyoruz. Sonra alttan bir pop-up çıkacak. Şu anda çıktı. D T üç yüz Pro'ya bağlan diyor. Şöyle tıklayalım ve bağlanalım. Cep telefonu ve saatler kullanmayın demiş. Kullanmayın. <laughs> Şey gibi, mesaj gibi değil mi? Cep telefonu ve saatler kullanmayın. Bunlar sağlığa zararlı. <laughs> Ulan Çinliler, ulan Çinliler. Şöyle dursun. O eşleştirsin. Şu çıkıyor. Tebrikler. Eşleme başarılı dedi. Tamam diyoruz. Biliyorum diyoruz. Evet. Şu anda D T üç yüz Pro'yu bağladım. Şimdi uygulamayı zaten hatırlıyorsunuzdur. Yine hızlıca bir üstünden geçeyim. Kadran çeşitlerinde şöyle daha diyelim. Şunu şuradan kapatalım. Reklam çıkıyor bu salak uygulamada da o yüzden. Burada ücretli kadranlar var. Ücretsizler var. Ücretsiz olanlar şu, şuna mesela kurulum deyip e, saate gönderebilirsiniz. Şöyle kurulum diyeyim. İndir diyorum. bin otuz iki, on bin üç yüz yirmi iki insanlar yüklemiş pardon. İndirme yükleme diyor. Şimdi bunu buraya atacağım. D T yüz Plus modeline de güncelleme geldi. Onun da kadranları güncellendi. Birkaç tane ek özellik geldi. Onun da videosunu çekeceğim. İşte sesli asistan geldi. Ee, yeni kadranlar geldi. Ee, birkaç, birkaç bir şey geldi ona da. Onları da göstereceğim. Videosunu çekeceğim en kısa zamanda.
Şimdi bunu yüklesin. Ondan sonra şey yapalım. Devamına bakalım. Evet, biraz uzun sürdü ama yükledi. Şu anda işte bu kadranı buraya yüklemiş oldum. Kadranlardan kurulum diyorsunuz ve yükleniyor. İlk sırada şöyle kadranlar var. Uygulamanın içinde ilk sırada. Şurada uygulama pazarı var. Bütün uygulamalara tıklayalım. Şöyle kurulum diyoruz. Bu işte e, konum için. E, konum özelliği var diyorlar yani. Onun için kurmak gerekiyor. Şu kan şekeri referans değerini kuralım. Bu solunum hızı referans değeri diye bir şey var. Onu da kurduk. Yüklendi dedi. Şu altta cüzdan var. Buraya e, ödeme almak için, ödeme yapmak için Q R kodunuzu saatinize ekleyebiliyorsunuz ve ödeme yapabiliyorsunuz diyor. Burada işte WeChat, e, Q Q, Facebook, WhatsApp, Twitter gibi uygulamaların Q R kodlarını ekleyebilmek için hava durumunu ayarlayabiliyorsunuz buradan. Bildirimler şurada. İzin ver diyorsunuz önce. Şöyle bildirimlere izin veriyoruz. Bildirim almak istediğimiz uygulamaları buradan açıyoruz. Telefonu açıyoruz. S M S açıyoruz. WhatsApp ve Instagram'ı açıyoruz. Diğer işte bildirim gelebilecek uygulamalarda geliyor. Sağlık hatırlatıcısı, hareketsizlik hatırlatma, su içme hatırlatmasını açabiliyorsunuz. kırk beş dakikada bir titreyerek size uyarı veriyor. Saat. Fotoğraf çekme kumandası yine var içerisinde. Buraya tıklarsanız uygulama içinden çıkan kamerayla fotoğraf çekebiliyorsunuz. Saati bul dediğiniz zaman saat şimdi titreyecek. Şu anda titriyor saat. Ondan sonra şurada diğer ayarlar var. Burada saati uyandırmak için bileği kaldır. on iki saatlik zaman dilimi veya saatlik otomatik ölçümü açabiliyorsunuz. Çalışmıyor bu arada, ben açtım. Saatlik otomatik ölçüm yapmıyor arkadaşlar. Sık görüşülenlere de sekiz kişiye kadar rehber eklemesi yapabiliyorsunuz. Hemen bir numara ekliyorum. Evet. Bir kişi şu anda kendi numaramı ekledim. Kart paketi diye bir şey var. Bu neymiş? Simüle edilmiş kalp kartını gelin. Şifrelenmiş fiziksel anahtar kartları giyilebilir cihazlara benzetin demiş. Herhalde N F C ile alakalı bir şey bu. Güncelleme var. Mevcut cihazı sil var. Falan filan. Bu tamam. Saati şöyle elimize alalım. Şimdi o ta'yı kurduk. Şu neredeydi o? Bu. Bunu kurduk, yükleniyor diyor. Bakalım. Verilerini senkronize etmek için lütfen V R Fit. Mesela bildirimler böyle yarım, yani normalde bu saat, bu tarz saatlerde zaten bildirimler tamamen görünmüyor. Ama bunda daha da az görünüyor yani. Şimdi bakın, kurulumu yaptım ama yine senkronize edin diye bir uyarı veriyor. Entegre G P S var ama G P S iki saat mesela bu saatte G P S var. Bir de bu yeni bir model. Bunu şimdi şöyle arkadan göstereyim. Ee, bunun da videosu gelecek. Bir de bunda G P S var. Sen ve eşin bunu kullanıyorsunuz. Uygulama üzerinden birbirinizi görebiliyorsunuz. Yakın bir konum gösteriyor ama sürekli uygulamada hata veriyor. Yani stabil çalışmıyor ki kardeşim. Bunu koymuşsun ama doğru düzgün çalışmadıktan sonra bir anlamı yok.
Bunun mantığını tekrar anlatıyorum size. Siz bu saati aldınız. Eşinize de siyahını aldınız. Veya işte siz aldınız, eşinize bunu aldınız. Uygulamaları kuruyorsunuz telefonlara, aynı uygulamaları veya Fit Pro'yu kuruyorsunuz. Daha sonra şuradan, şurada ben ve ta var bakın. Şu ben ve ta'ya tıklıyorsunuz ve burada ekle diyorsunuz. Diğer saatin adını, sanını kare koduyla ekleme yapıyorsunuz ve saat üzerinden görebiliyorsunuz ama bu düzgün çalışmıyor.
Evet, şimdi ben başka bir tane saati başka bir telefonda, e, yine bu uygulamaya bağladım ve kare kodu taratarak dedim ki üye daveti yap. Şurada üye, net, üye yönetim diyor. Buraya bilgi geldi hemen. Katılıyorum diyeceğim şimdi. Nasıl yapıldığını da göstereceğim. Ahmet Sefa Ateş katıldı. Hepsine izin ver diyor. Bakın bunlar çıkıyor. İşte kalp atış, kandaki oksijen, tansiyon, uyku, kan şekeri referans trendi, yorgunluk, solunum hızı, konum paylaşımını aç. Şöyle tamam diyoruz. Şu anda bu biz birbirimize üye olmuş olduk, tamam mı? Bunu nasıl yapıyorsun? Şuradan artı işareti var. Tabii aynı özellikle iki saat gerekiyor. Ve şurada Q R kodum veya yeni üye daveti diyor. Tamam mı? Şurada yeni üye daveti diyorsun. Takip etmek için Q R kodunu tarayın diyor. Buna tıkladığınızda Q R kod okuma ekranı geliyor. Diğer kişinin Q R kodunu da şöyle açıyorsunuz. Q R kodum diyorsunuz. Bunu taratıyorsunuz. Sonra buraya izin geliyor falan filan. Şimdi şöyle yapalım. Bunu yaptık. Tamam mı? Saate girelim hemen. Yüklesin bakalım. Ne göreceğiz? iki saat iki farklı telefonda aynı uygulamaya birbirine üye yaptım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Onu merak ediyorum ben. Hiçbir şey çıkmadı. Bu dönüyor.
Konumu, yani senden ne kadar uzakta olduğu görünmesi lazım. Daha sonra kan şekeri, kalp atışı bilmem ne, onların görünmesi lazım. Ha, geldi. Burada e, app'te daha fazla bilgi görünebilir diyor. Veri görünebilir diyor. Şöyle şuraya tıklıyorsunuz. Bir saat önce senden yüz yirmi beş metre uzakta, işte İstanbul Fikirtepe'de diyor, görüyorsunuz. Şurada kalp atış hızı.
Ee, anormal bir durum yok. Basınç, nefes almada anormal bir durum yok. Anormal bir durum yok diyor. Evet. Böyle görünüyor göründüğü zaman. Ama arda arda hata veriyor. Sürekli hata veriyor. Bu güzel bir şey değil. Bakın. Bir az önce verdi. Çıktım girdim tekrar vermedi mesela. Bir veriyor bir vermiyor. Atıyor sürekli böyle dönüyor dönüyor bekliyor. Güzel düşünülmüş bence. Bence güzel düşünülmüş. Evet. Fakat doğru düzgün çalışmadıktan sonra bir anlamı yok. Evet, gördüğünüz gibi böyle hata verip duruyor. Şöyle göstereyim. Bir çalışıyor bir çalışmıyor. Saatle alakalı aşağı yukarı her şeyi de anlattım. D T üç yüz Pro bu saatin adı. D T yüz serisiyle hiçbir alakası yok, onu söyleyeyim. D T yüzün üstü, üst modeli daha iyisi falan değil. Sadece farklı olarak böyle bir uygulama üzerinden böyle bir şey gelmiş. Konumunu gör. Diğer saatin konumunu gör seçeneği gelmiş. Saati genel olarak dediğim gibi ben çok fazla beğenmedim. Saatin genelinden bahsediyorum yani. Stabilitesinden bahsediyorum. Ekranın dokunmatiğinden bahsediyorum. Bildirimleri göstermesinden bahsediyorum. Çünkü bu saatleri biz niye alıyoruz? Bildirimler bileğimizi anlık olarak gelsin diye alıyoruz. İlk amacımız bu. Bu da bu konuda bir numara olan benim önerdiğim saat hala bu model D T yüz Plus. Bu gerçekten e, gerçek anlamda efsane sevgili dostlar. Bu haftalık bu kadar. D T üç yüz Pro'yu bu hafta çektik. Önümüzdeki hafta yeni bir ürün, yeni bir videoyla sizlerin karşısında olacağım. Lütfen beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için büyük destekler. Sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.